Merhaba çocuklar. Ben Bilgi Evlerinden Fen Bilgisi Öğretmeni Vural Hoca. Bugün sizinle birlikte çok eğlenceli bir deney yapacağız çocuklar. Elimde gördüğünüz balonu nefes kullanmadan şişirmeye çalışacağım. Peki nasıl mı olacak? Bunu hep birlikte görelim. Bunun için belli başlı malzemelerimiz var. Evde de kolaylıkla bulabileceğiniz bu malzemeleri teker teker tanıyalım isterseniz. İlk kullanacağımız malzeme çocuklar sirke olacak. Sirke biliyorsunuz bugünlerde çok revaçta olan bir malzeme. Sirke genelde ailelerimiz yemeklerde, salatalarda, hatta temizlik malzemesi olarak da kullanılan bir malzeme çocuklar. Sirkenin içerisinde asetik asit dediğimiz bir madde bulunur. İkinci malzememiz karbonat dediğimiz, kimyasal ismi sodyum bikarbonat olan maddemiz. Karbonatı da yine yemeklerde, çayda, kahvede aroma verici olarak da kullanıyoruz çocuklar. Bugün sirke ve karbonatın bize nasıl balonu şişirdiğini göreceğiz çocuklar. Şimdi deneyimizin yapımına geçmeden önce nasıl yapılacak bunu bahsedeceğiz çocuklar. Sirkeden bir çay bardağı dolduracağız çocuklar. Sirkemizi çay bardağımıza dolduralım. Fazla kullanmamıza gerek yok. Ne kadar fazla kullanırsak balonumuz biraz daha fazla şişer. Sirkenin kokusunu ben genelde sevmiyorum ama deneyde kullanmak için evet. Ağzımıza koyacağımız deney balonun ağzının gireceği kadar dar olmalı. Bunu biz pet şişeye de yapabiliriz. Ama biz laboratuvarımızda balon joje dediğimiz bu kap içerisinde yapacağız. Bunun içerisine huni yardımıyla dökülmemesi için sirkemizden bir çay bardağı dolduruyoruz. Evet, sirkemizi doldurduktan sonra şimdi balonumuzun içerisine karbonat koymamız gerekecek. Karbonatlar çocuklar bu küçük paketlerde bir tatlı kaşığı kadar bulunur ve biz iki paket kullanacağız. Dediğim gibi ne kadar fazla karbonat ve sirke kullanırsak balonumuz o kadar daha fazla şişer. Ancak çok fazla kullanırsanız balonumuzu patlatabilirsiniz. Şimdi karbonatımızdan balonumuza dolduracağız. Karbonatımızı biraz daha dolduralım. Dediğim gibi bir pakette bir tatlı kaşığı miktarında olduğu için biz iki paket kullanacağız. Yani toplamda iki tatlı kaşığı paketimizi balonumuzun içerisine karbonat dolduracağız çocuklar. İkinci paketimizi de koyalım. Bir paketle de yapsak bunu görebiliriz çocuklar. Ancak biraz daha balonun şişmesini istiyoruz.
Şimdi düşünmenizi istiyorum çocuklar. Sizce sirke ve karbonat nasıl bir tepkimeye girecek ve ne oluştuğu için bizim balonumuz şişecek çocuklar? Biraz düşünmenizi istiyorum. Deneyin sonunda anlatacağım ama sizin bakalım bulduğunuz cevap benim söyleyeceğimle aynı olacak mı? Evet çocuklar, balonumun içerisine 2 paket karbonatı doldurdum. Şimdi bu direkt olarak boşaltmadan önce balonumuzun ağzını balon joje dediğimiz kabın etrafına bu şekilde takıyoruz. Balonumuz neden şişmiyor? Çünkü hala karbonat balonun dibinde. Bizim bu karbonatı balon joje içerisine boşaltmamız gerekiyor. Evet, elimiz yardımıyla şu şekilde kaldırdığımızda karbonat ve balon joje tepkimeye giriyor. Karbonat ve sirke, bu şekilde balonumuz şişiyor çocuklar. Aslında ağzımızla şişirdiğimizde hangi gaz doluyorsa şu an balonun içi de o gazla doluyor çocuklar. Nasıl mı oluyor? Sirke ve karbonat birbiriyle tepkimeye girdiği zaman karbondioksit gazı oluşturuyor çocuklar. Karbondioksit gazı balonun içini dolduruyor ve balonumuz bu şekilde şişmiş oluyor. Umarım eğlenmişsinizdir. Hepiniz iyi kalın, evde kalın, hayat eve sığar çocuklar. Teşekkürler.